Ege'nin çeşitli yerlerinden, Antalya'dan Artvin'le ilgili idari mahkemenin almış olduğu kararı beklemeksizin
Polis müdürü konuşuyor. Kıbrıs Şehitleri Caddesi girişinde toplanan gruba sesleniyorum.
beklemeksizin evet biraz bırakıyoruz.
Yapmış olduğunuz oturma eylemiyle vatandaşların gelişini geçişini, yaya trafiğini engelliyorsunuz.
Bırakıyoruz arkadaşlar. Yani bizim burada doğayla ilgili bir katliamın Direne, direne kazanacağız.
Grubu sesleniyorum. Grubu
Direne, direne kazanacağız.
dağılmadığınız takdirde gerek şurada gerek on dakikadır oturma eylemine devam ediyorsunuz.
Yani burada
Vatandaşın gelişini geçişini engelliyorsunuz. Eyleminize son verin ve dağılın. Rahatsız etmeye, çevreye
Her yer Artvin, her yer direniş.
rahatsızlık vermeye hakkınız yok. Eyleminize derhal son verin ve dağılın.
Direniş!